Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir analiz videosuyla misafiriniz olacağım. Tahlilini istediğiniz şirketlerin yayınladıkları bilanço rakamlarını alıp kendi yazdığım Excel tablolarını aktardıktan sonra statik usulle analiz edip çıkan sonuçları size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizin yardım ve desteklerinizle büyüyecek. Kanalınızın ve benim yanımda olmak isteyen dostların yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalımıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım canlı yayınlara katılabilmek için ilk basamaktır. Diplomat üyeler yapacağım canlı yayınlarda bana analiz talebinde bulunabilecekler ve kendilerine çekeceğim videoları izleyebilecekler. Kazandırabilme ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük videoları ve diğer özel videoları ise paşalar ve fon yöneticileri izleyebilecekler. Paşalar ve fon yöneticileri Instagram adresimden bana mesaj atabilecekler. Fon yöneticileri isterlerse portföylerini benimle birlikte değerlendirebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek aynı zamanda. Kanalımıza yapacağınız yardım ve destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız. GSD Denizcilik Gayrimenkul İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ. 10.64 borsada işlem gören fiyatı, 150 milyon ödenmiş sermayesi var. 2 milyar 493 milyon öz sermayeye sahip. 45 milyon esas faaliyet karı, 20 milyon net esas faaliyet karı var. Dönem karı zarar etmiş 105 milyon eksi. Hisse başına karı 70 kuruş. 1 milyar 110 milyon dönen varlıkları var. 244 milyon kısa vadeli borcu var. 821 milyon uzun vadeli borcu var. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebildiği gibi uzun vadeli borçlarını da ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 16.62. Olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.64. FK'sı eksi 15.07 yıl. Hedef fiyat ortalaması 5.85. Bilançosu geleli beri %7 yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bir bakalım. Borsada yükselmeye çalışan bir şirket. Güvenlik duvarı 10.60. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Hisse senedinde olanların fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hissede kalmaları makul olabilir. Yeni yatırım yapmayı düşünenlerin güvenlik duvarının üstünde bir fiyattan yatırım yapmaları karlılıkları açısından elzem olacaktır. Ama her zaman söylediğim şey, para sizin, karar sizin. Ve güvenlik duvarlarına lütfen uyun. Güvenlik duvarları paranızı, emniyet kemeri hayatınızı kurtarır. Güvenlik duvarları için bize müracaat edebilirsiniz. Suwen Tekstil 12.11 borsada işlem gören fiyatı. 560 milyon ödenmiş sermayesi var. 1 milyar 515 milyon öz sermayeye sahip. Esas faaliyet karı 167 milyon, net esas faaliyet karı 176 milyon. Dönem karı 65 milyon. Hisse başına karı 12 kuruş olarak gerçekleşmiş.
1 milyar 840 milyon dönen varlıkları var. 1 milyar 195 milyon kısa vadeli borcu var. 605 milyon da uzun vadeli borcu var. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebildiği gibi uzun vadeli borçlarını da ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 2 lira 71 kuruş. 2 lira 71 kuruşluk şirkete 12 lira 11 kuruş para ödeyen cömert yatırımcılar var. Tekstil sektöründe faaliyet gören bir şirketin bu kadar yüksek bir değere sahip olması bilançoyu inceleyen insanların ilk dikkatini çeken bir özellik. Dolayısıyla borsada yatırım yapmasını, kar edecek şirketleri bulmasını bilen bir yatırımcı bu şirketin aşırı pahalı olduğunu hemen dikkat eder ve kendini korumak için önlemlerini alır. Piyasa değeri bölü defter değeri 4.48. FK'sı 103.84 yıl. Bu kadar çok hamal yatırımcısı, yani taşıyıcı yatırımcısı olan şirketin hedef fiyat ortalaması 10.87. Şirketin hedef fiyat ortalaması bile bu kadar hamal yatırımcı varken cari fiyatının altında kalıyor. Bilançosu geleli beri %17 yatırımcısına para kazandırmış. Bu yükseliş bilanço kaynaklı değil, arkasında bir defteyici var. Bu şirkete yatırım yapmayı düşünenlerin bilançonun güçlü olmadığını, şu ana kadar %17 karın bir defteyici tarafından sağlandığını zihinlerine yerleştirmeleri gerekir. Grafiğine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi düşüş trendlerinde kendini yeni toplamaya çalışıyor. Güvenlik duvarı 11.93. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde diye cümleme devam etmeyeceğim. Burada söyleyeceğim şey şu. Bu şirket bu bilanço döneminde bizim kanaatimize göre pahalı. Biz bu şirketten bu bilanço döneminde uzak durmayı tercih ediyoruz. Ama yatırım yapacak olan sizsiniz. Para sizin, karar sizin. Siz karar vereceksiniz. Beğenirseniz yatırım yapacaksınız. Beğenmezseniz kaldırıp atacaksınız. Çünkü patron sizsiniz. Ama biz bu şirket bu bilanço döneminde şah kızı olsa, İngiliz kralının kızı olsa kabul etmiyoruz. Biz sultan kızın peşindeyiz. Bu şirket bizim için bu bilanço döneminde sultan bir şirket değil. Klimasan Klima 43.40 borsada işlem gören fiyatı, 79 milyon ödenmiş sermayesi var. 4 milyar 262 milyon öz sermayesi. Esas faaliyet karı 162 milyon. 121 milyon net esas faaliyet karı, dönem karı zarar etmiş, eksi 54 milyon. Hisse başına karı da kaçınılmaz olarak 68 kuruş zararda. Dönen varlıkları 6 milyar 302 milyon. Kısa vadeli borçları 4 milyar 164 milyon. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi 53 lira 81 kuruş. Bilançosu geldiğinde fiyatı 27 lira 40 kuruş imiş. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.81, FK'sı eksi 63.37 yıl.
Hedef fiyat ortalaması 18 lira 93 kuruş. Bilançosu geleli beri yatırımcısına %58 para kazandırmış bir şirket. Grafiğine bir bakalım. Gördüğünüz gibi yükseliş trendinde, fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hisse senedinde olanların hissede kalmaları makul ve mantıklı olma ihtimali yüksek. Hisseye yeni yatırım yapmak isteyenlerin ise güvenlik duvarının üstündeki bir rakamla hisseye girmeleri karlılıklar açısından makul olacaktır kanaatindeyim. Bir de sevgili dostlar, lütfen güvenlik duvarlarına uyun. Güvenlik duvarlarının altına inen bir şirketi komisyon öderek satabilirsiniz. Tekrar güvenlik duvarının üstünü yukarı yönlü keserse tekrar bir komisyon ödeyerek alabilirsiniz. Dolayısıyla derin kayıplardan, yüksek düşüşlerden kendinizi korumuş olursunuz. Ne diyoruz? Güvenlik duvarı paranızı, emniyet kemeri hayatınızı kurtarır. Penguen Gıda Sanayi 10.90 borsada işlem gören fiyatı. 175 milyon ödenmiş sermayesi, 3 milyar 842 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı zararda. Net esas faaliyet karı zararda, dönem karı zararda. Binaenaleyh 1 lira 1 kuruşta hisse başına kardan zararı var. 1 milyar 119 milyon lira dönen varlıkları var. 1 milyar 121 milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyemiyor. Para bulması gerekiyor. Mali sorunları olan bir şirket anlamına geliyor. Net işletme sermayesi açık verecek. Olması gereken ederi 21 lira 96 kuruş. Olması gereken ederin altında fiyatlanarak yatırımcısına iskonto bırakmış. Ama net işletme sermayesi açık. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.50. FK'sı eksi 10.76 yıl. Hedef fiyat ortalaması 4.34. Bilançosu geleli beri %13 yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yükseliş trendlerinde dün bir geri çekilme yaşamış. Güvenlik duvarı 9.94. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hisse senedinde olanların hissede kalmaları makul, karşılanabilir. Yeni yatırım yapmayı düşünenlerin şirketin net işletme sermayesinin ekside olduğunu hatırlamaları gerekir ve aynı zamanda güvenlik duvarının üstünde bir rakamda hisseye girmeleri gerekir. Güvenlik duvarının altına düşeceği zaman fiyat satış yapabilirler. Tekrar güvenlik duvarının yukarı yönlü keseceği zaman yeni alışveriş yaparlar. Böylece derin düşüşlerden kendilerini korumuş olur yatırımcı. Fakat unutmayın, yatırımcı olmanın birinci koşulu kendi kararınızı kendinizin vermesidir. Lütfen başkalarının kulağınıza fısıldamasından etkilenmeyin. İktisadi okuryazarlığa önem verin, kendinizi eğitin, eğitim için biraz para harcayın ve sonra kendi bilgi birikiminizle kararlarınızı kendiniz verin, kimseyi sorumlu tutmayın. Çünkü borsada para kazanmak nasıl ki olağansa para kaybetmek de aynı şekilde olağan ve mümkün. Her hissenin 1/2 para kazanma, her hissenin 1/2 para kaybetme ihtimali var. En kötü, en berbat bilançoya sahip olan şirketler bile Arkadan bir nişadırcı gelirse, bir dehdiyici gelirse, kırbacı şaklatırsa fiyatını borsada yükseltebilir. Bazı şirketlerde bilançodan aldıkları güçle yükselirler. İşte biz katıl üyelerine bilançodan güç alan şirketleri bulup onların videosunu çekiyoruz. Siz de katıl üyesi olursanız kazanma ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük şirketleri alır, arkanıza yaslanır, ıslık çalarsınız. Etrafınızda su şırıltıları, kuşlar, bülbüller cıvıldıyor, sevdikleriniz yanınızda, elinizde çayınız, kahveniz, önünüzde kitaplarınız, kuru yemişiniz, güzel bir musiki kulaklarınızda, ılık bir meltem teninizi okşuyor, sevdikleriniz yanınızda. Bu cennetvari ortamda para kazanma istemez misiniz? İşte biz katıl üyelerine bu tür hisseleri bulup vermeye çalışıyoruz. Siz de katıl üyesi olursanız bu hisseleri öğrenebilir, inceleyebilir, aklınıza yatarsa yatırım da yapabilirsiniz. Akfen İnşaat 23.40 borsadaki işlem gören fiyatı, 636 milyon ödenmiş sermayesi, 27 milyar öz sermayesi var. 10 milyar esas faaliyet karı, 99 milyon net esas faaliyet karı zararı var. 379 milyon dönem karı var. 60 kuruş hisse başına karı. 8 milyar 583 milyon dönem varlıkları var. 6 milyar 22 milyon kısa vadeli borçları. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Ve bu şirket, unutmayın, yakın zamanda halka arz edilmiş bir şirket. Biz genelde halka arz edilişinden 2 yıl geçmeyen şirketleri pek itibarlı saymayız. Ama bu şirketin bilançosu güçlü ve halka açıklık oranı düşük. Bundan dolayı bu şirketi diğerlerinden ayırıyoruz. Olması gereken ederi 42 lira 73 kuruş, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. 0.55 piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. 39.29 yıl FK'sı var. Hedef fiyat ortalaması 58 lira 05 kuruş. Bilançosu geleli beri %2 yatırımcısına para kaybettirmiş. 8. ayın 15'inde gelmiş bilanço. Biz geçen bilanço döneminden beri bu şirketi takip ediyoruz. Bilanço rakamları kazandırmadan yana. Ama grafik ne diyor bir bakalım. Güvenlik duvarı 22.97. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hissede olanların hissede kalmaları makul ve mantıklı karşılanabilir. Hisseye yeni yatırım yapmak isteyenler güvenlik duvarının üstünde bir rakamdan hisseye girerlerse kar etme olasılıkları daha yüksek olabilir. Ama her zaman söylediğim cümleyi tekrar ediyorum. Para sizin ya, karar da sizin olmalı. Beğenirseniz yatırım yapabilirsiniz, beğenmezseniz kaldırıp çöpe atabilirsiniz. Kütahya Şeker 75.80 borsada işlem gören fiyatı var. 46 milyon ödenmiş sermayesi, 5 milyar 499 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı zararda. Net esas faaliyet karı zararda, dönem karı 18 milyon. Hisse başına karı 40 kuruş. 1 milyar 604 milyon dönem varlıkları var. 166 milyon kısa vadeli, 957 milyon uzun vadeli borcu var. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebildiği gibi uzun vadeli borçlarını ödeme imkan ve kapasitesine sahip. Olması gereken ederi 119 lira 54 kuruş. Olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. Yatırımcısına iskonto bırakmış. 0.63 piyasa değeri bölü defter değeri var. 190.66 yıl FK'sı var. Hedef fiyat ortalaması 31.50. Bilançosu geleli beri %7 yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yükselmeye çalışan bir şirket. Güvenlik duvarı 73.89. Fiyat güvenlik duvarının üstünde. Fiyat güvenlik duvarının üstünde olduğu için hissede olanların hissede kalması makul karşılanabilir. Yatırım yapmayı düşünenlerin güvenlik duvarının üstündeki bir rakamla giriş yapmaları elzem olabilir. Unutmayın, her şirketin bir güvenlik duvarı var. Fiyat güvenlik duvarının üstünde kaldığı müddetçe tasasız, sorunsuz yolunuza devam edebilirsiniz. Ama fiyat güvenlik duvarının altına inecek olursa lütfen güvenlik duvarlarını ciddiye alın ve komisyon öderek satış yapıp derin ve olası yüksek düşüşlerden kendinizi koruyun. Fiyat tekrar kendini toplar, güvenlik duvarını yukarı yönlü keserse tekrar bir komisyon ücretiyle şirkete girersiniz. Dolayısıyla zararlardan kendinizi korursunuz. Güvenlik duvarı paranızı, emniyet kemeri hayatınızı kurtarır. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Videoların altındaki uyarı zilini faaliyete geçirin. Videolardan erken haberdar olun. Videolardan ne kadar erken haberdar olursanız pek çok yatırımcıdan o kadar öne geçer ve kazanma ihtimali yüksek olan mutlu azınlıktan biri de siz olabilirsiniz. Ve mümkünse katıl üyesi olun, kanalımıza destek verin, birlikte kazanalım, birlikte büyüyelim. Siz kanalımıza maddi destek verirken ve bana dua ederken ben de size kazanma ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük olan şirketleri bulup vermenin telaşında kalırım. Dolayısıyla birlikte kazanır, birlikte büyürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.